Melike iyi misin? Ha? Gel.
Ah,
Daha iyi misin?
daha iyiyim. Bir an nefes alamayacak gibi oldum.
Çok sıktın kendine.
Bir görseydin Berrin'in yüzünü arabada. O kadar iyi biliyor ki hiçbir şey yapamayacağımı.
İstersen tek bir sözünle hepsinin sesini kesebilirsin biliyorsun değil mi?
Olmaz Kadir, yapamam. Duru da Hazal da buna hazır değil. Onlara bunu yaşatamam.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Kendimi temize çıkaracak bir şeyler bulmam lazım.
Ne bulabiliriz ki? Gören duyan yok. Ya şahit falan öyle değil mi?
Bir dakika.
Ne?
Kameralar. Evde kameralar vardı. Ben girerken görmüştüm.
Onu sordurduk zaten. Odada kamera yok. Polis bakmış zaten.
Bahçede. Bahçede de vardı. Onlara bakmışlar mı? Belki oradan bir şey çıkar.
Olabilir aslında. Tamam, sordururum ben.
Allah senden razı olsun.
Melike yalnız bir şey daha var.
Ne oldu?
Ya canın daha fazla sıkılmasın diye söylemedik ama annem biraz rahatsızlanmış. Küçük bir kriz geçirmiş. Ama iyi, iyi merak etme eve çıkarmışlar.
Ne diyorsun Kadir? Tamam. Beni eve götür hemen ne olur.
Tamam, tamam.